Bir dikkat çekmek için bu toplantıyı yapıyoruz.
Konuşmamın başında da belirttiğim gibi üyelerimizin yaptığı işleri ve çalışma koşullarını anlatmaya kalksak bu çalıştay süresinin birkaç günle uzatmamız lazım. Hiçbirinizin bu kadar süresinin olmadığını da ben <laughs> net olarak en azından biliyorum. Bunca emek veren, fedakarlık gösteren, yaptığı işi bilgisini, birikimini ve dahi yüreğine koyan üyelerimiz ülkemizin içinde bulunduğu ekonomik sıkıntıları çok derinden hissetmektedir. Bu artık ekonomik sıkıntı, ekonomik problem, bütün problemlerimizin önüne geçmiş ve diğer problemlerin hepsi tali kalmıştır. Ana konu, ana gündemimiz bu olmuştur. Hatırlarsanız en son yapılan Kamu Koordinasyon Kurulu eşliğinde imzalanan Türk İş'in ve Hak İş'in ortak imzaladığı protokolde e, uzun süre Türkiye'nin gündemini zaten işgal etti, meşgul etti. Taban ücretin, en düşük taban ücretin brütünün on beş bin liraya çıkartılıp onun üzerine de yüzde kırk beş zam yapılması gibi bir hadise gündemdeydi. Bu o dönemin şartları için kamu işçisi için gerçekten güzel bir sözleşmeydi. Şu manada güzel bir sözleşmeydi. Taban ücreti on beş bin liraya çıkartıp ondan sonra üzerine yüzde kırk beş zam verdiğinizde taban ücreti on beş bin liranın altında olan kamu işçisinin içinde yüzde yüzlere, yüzde yüz onlara kadar ücret zammı alan işçiler oldu. Ama maalesef bunda, burada bizim üyelerimiz, yani Milli Savunma Bakanlığı'nın sabahtan beri birkaç örnek, örneklemeyle size anlatmaya çalıştığım işçiler bunun sadece yüzde kırk beş zam oranından istifade ettiler. Yani yüzde on beş taban ücretinin yükselmesi bizim işçimize hiçbir fayda getirmedi. Biz sadece yüzde kırk beş zam oranından faydalandık. Maalesef ülkenin ekonomik ve enf- ekonomik durumu, enflasyonist bir ortamın oluşu bizim arkadaşlarımızı öyle bir zorlamaya başladı ki, şimdi size şöyle söyleyeyim, taban ücretinin on beş bin liraya çekilip üzerine yüzde kırk beş zam verdiğinizde normalde vasıfsız, hiçbir teknik özelliği olmayan bir işçi de aynı rakama geldi. Şu sabahtan beri anlattığım milgemleri yapan, denizaltıları yapan, uçakları yapan, F on altıları uçuran, tankları yürüten, radarlarını bu ülkenin yedi gün yirmi dört saat faal tutup ülkenin gözlerini açık tutan işçiler de aynı rakamı alır konuma geldiler. Türkiye'de yıllardır hep bir beyin göçünden bahsedilir. İşte beyaz yakalar hep konuşulur, beyin göçü. Artık öyle bir noktaya geldik ki şu anlattığım şartlardan sonra, yani otuz bin lira, yirmi sekiz bin lira, yirmi beş bin lira maaşla bu kadar teknik işi yapabilen bir personel, yetişmiş bir personel Artık bununla ilgili aracı birimler kurulmaya başladı ve bu arkadaşlarımızın artık beyaz yakalar, beyin göçü beyaz yakaları geçtik, mavi yakalar, teknik güçler de yurt dışına kaçmaya başladı ve bunları yurt dışına transfer edebilmek için aracı kurumlar oluşmaya başladı. Bu da en çok bizim alanımızı rahatsız ediyor. Niye bizim alanımızı rahatsız ediyor? En çok bizim alanımızda sıkıntı var. Niye bizim alanımızda sıkıntı var? Değerli arkadaşlar, bizim iş kolumuzda şöyle bir şey var. Bakın size anlattım. Denizaltı yapılıyor, tank yapılıyor, uçak yapılıyor. Yani bizim alanımızı diğer alanlardan farklı kılan konu şu. Dışarıda radarcı diye bir meslek kolu yok. I F F'ci, tek, e, takancı diye bir meslek kolu yok. Dışarıda en fazla elektronik teknisyenini bulursunuz. Elektronik teknisyeninin radarcı olması için, I F F'ci, takancı olabilmesi için o iş yerinde kendinden önceki ustasıyla, tabiri caizse hocasıyla branşına göre dört sene, beş sene, altı sene çalışması lazım ki radarcı olsun, I F F'ci olsun, takancı olsun. Böyle bir teknik eleman dışarıda kendisiyle ilgili alternatifi olmayacak. O gittiği zaman yerine bir tane tornacıyı alıp direkt tankçı yapılamayacak. O gittiği zaman bir tane elektronikçiyi alıp direkt radarcı, I F F'ci diye başlatılamayacak kadar önemli teknik birikimi olan bir adama otuz bin lira maaş verirseniz bunun on beş binini de ev kirasına verirse, bu adama şunu derlerse, gel biz sana elli bin lira, yüz bin liraya tekabül edecek bir maaş verelim. Bu adam E Y T'den faydalanır ki kastettiğimiz insanlar belli bir çalışma dönemine sahiptir. Birçoğu E Y T'den istifade edecek durumdadır. Bu adam E Y T'den emekli olayım, yirmi yirmi beş bin lira emekli maaşı bağlanır zaten. Giderim bir de orada elli bin lira, yetmiş bin lira, seksen bin lira, hatta bunu eğer mühendis seviyesine çıkarsanız bu dolarlarla, bin, bin, binlik dolarlarla beş bin dolar, on bin dolar gibi ki e, son dönemde en son Kayseri'de bir örneğimiz var. Nereye gitti? Boeing'e gitti değil mi? O hanımefendi, bir mühendis arkadaşımız Behiye Hanım Boeing'e gitti ve konuşulan rakamlar on bin dolarlar falan maaş konuşuluyor ki bu insanlar çok fazla bir şey de istemiyor. Sadece geçinebileceği kadar bir şey olursa bu insanları burada tutmamız lazım. Yoksa bu askeri fabrikalar, samimi söylüyorum, alarm vermeye başlayacak.
Hatta sırf bu maaş konusunda değil, vergi konusunda arabalarda da şu son yeni tartıştık. Araba alırken vatandaşın şikayeti o. Bir devlet alıyoruz, bir kendimize alıyoruz diyor. Hakikaten bu çok yüksek oranlar. Ha, devletin başka çaresi yok. Ondan dolayı bilmez ama bunlar hani zaman içerisinde bana göre ayar isteyen konular. E şimdi e, daha önce de bir başkanım da sağ olsun Yalova'daydı herhalde. Bir gene böyle benzer toplantı yaptık. Oradan bugüne pek gelişen bir şey yok. Yani askeri fabrikalardaki işçiler isimsiz kahramanlar. Yani adı kısaca hemen o şeyi de